Evet, kapıyı kapatalım. Engin Bey, şu an bir gözaltı işlemi uyguluyoruz size.
Hani?
Gelin buraya.
Geldi.
Çanta nedir?
Arkadaş yurt dışından gelmiş.
Hı hı.
Viski getirmiş, çikolata getirmiş.
Aç işini. Aç bakalım.
Tamam, açabilir misiniz?
Viski.
Hı hı. O nedir?
Baklava herhalde. Sabah baklava dediler de.
Bir aç ver. Bakalım ne varmış baklava olarak. Bir telefon aç. Aç onu.
Telefonu kapatalım.
Bir telefon. Bir diğer telefon. Ne bunun şifresi?
on sekiz on on sekiz.
Aç baklavayı.
Müdürüm hızlıca müdürüm.
Çağır arkadaşlar gelsinler.
Evet, tamam.
Bir daha çağır. Gruptan gelecek zaten. Sen yaz gruptan.
Abi sendeyiz.
Bu ne ya?
Doğrudur abi.
Baklava olarak bunu mu aldınız?
Tamam. Tamam, bırakabilirsiniz Engin Bey.
Nedir bunlar? Şöyle bir açın. Açın bir. Açın.
Niye kumpas yok?
Tamam, siz makası bırakın. Bir sonra.
He, he. Aynen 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 abi. Aynen. İyi abi, selam söyle bakalım cemaat. Hadi. Bu seneleyin diyorum. Seneye diyorum.
Sene o zaman yani bu kış değil, bir öbür kış.
Hı hı.
Bir de öbürküne bakarsın abi. Acelesi yok, müsait olduğunda. Bu sene ben şöyle bir Tayland'da şey alıp geldim viski diye.
Tayland'da mıydık?
Tayland'a gittim gittim aynen.
Vallahi <laughs>
Bir de o şey var abi altında.
Vay.
Ee, altındaki şey kendine Zahir abiden şey olan var ya komisyon.
Ne?
Zahir abiden olan komisyon var onun altında gördüm. Getirdim euro.
Tamam. Ne kadar onun şey, şey?
Abi işte yüz kusur milyon gibi şeyimiz çıktı. yüz on bin euro var orada.
Tamam. Tamam. Sen bir yere bir şey konuşma.
Yok abi aramızda öyle şey mi olur?
Tamam kardeşim. Şu bizim oteli de alalım. alalım.
Alalım abi, sıkıntı yok. Nasıl dersen.
Oraya aşağı yukarı üç yüz ama bizim orası çok delüks bir yer olacak yani.
Sen bak.
üç yüz otuz oda, oda sayısını düşürüyoruz biz. Çok güzel bir yer olacak orası.
Kaç oda dedin?
üç yüz otuz odaya düşüyor biz.
üç yüz otuz odaysa bir sezonda biter.
Ama şeyler falan, e, katlarda şeyler falan var.
Tabii şey değilse.
Havuzlar havuzlar falan var.
Ha, olsun, fark etmez abi, ne fark edecek katlar.
Yap, yaparız değil mi?